Bu arada Özlem Hanım yine sakarlığını gösterdi ve bir şeyleri kırdı.
Belli ortalık acı biber kaynıyor.
Ama ama bunu ama hani bunu konuşmayacak.
Ha tamam, bunu konuşmayalım.
Kız senin bu fırının kaynıyor mu bu?
Ama yüz altmışta altı üst. yüz elli bile olabilir. Artı arttırmak mı istedin?
Ben bunu bir iki yüz alayım, bu fırın bir kızarsın. O kaynamadı çünkü.
Ama ona bir domates ve arpa şey... Aman hep arpa şey diyorum ya, arpacık soğan.
Arpacık soğan. Mercimek çorbamızı blenderdan geçiriyoruz.
Çeşmi nigar.
Aman çeşmini gel. Ay şimdi burada mercimekten ne farkı var Türkiye?
İnce bir laf soktu sanki. Ama terbiye yapıyoruz. Aşk olsun.
Sana bir şey diyeyim mi? Bugün kimsenin umurunda değil ki o mercimekmiş, çeşminigarmış.
Ama öyle, gerçekten öyle yani. Biz sadece oradakilere birazcık da olsa destek olabilmek, motive olabilmek için bu yemek yapıyoruz.
Ya buradan cidden büyük şeflerimize de teşekkür ediyoruz. Gittiler orada tonlarca yemek yaptılar. Allah bin kere razı olsun.
Özlem Hanım bize bir şey söyleyecektiniz.
Ama menüyü yetiştir, ama menüyü yetiştirince dedim.
Bir şey itiraf edecekti. Ben sana bir şey, tatlıyı ilk defa bugün yapıyor.
Şimdi değil. Hayır.
Bu mercimek çorbasına ne koyacağız şimdi ama çeşmini geren?
Hadi böyle laf mı sokuyorum?
Estağfurullah, vallahi dilim dönmüyor. Terbiyesini ne zaman koyacağız?
Ocağı alacağım şimdi. Ocağı aldıktan sonra bir dakika.
Terbiyeye bakar mısınız? İpek gibi. İnşallah kesilmez. Bence şimdi döksek öyle ocağa koysak kaynarken kesiliyor genellikle.
Yok yok, ben halledeceğim onu şimdi, dur. Yok yok, kesilmeyecek endişe.
E hani sen arpacık soğan soyuyordun?
Tam soyuyordum, soymamaya karar verdim.
Neden? Ama ben itiraf edeceğim mi şimdi değil.
Kadir, o kapağı açıp durma.
O daha yeni açtım.
Evet, onu açma. Ha, bir de bir şey söyleyeyim, onun arpacık soğanları.
Koyalı dünya saat oldu.
Arpacık şeyleri çok önemli. O pişmezse zaten nanayız biz.
Bu ne?
Ben size söyleyeyim. İçli köftenin içi o.
Aa, onu ne zaman yaptınız siz?
Az önce siz telefonda konuşurken.
Biz telefonla konuşurken kıymayı, soğanı, baharatı kavurduk. Hepsini gösterdim zaten. Patates püresiyle karıştırdık.
Reyhan var içinde. Reyhan koydum bir de.
İçli köfte güzel bara sıcak olmuş seçim olarak. Bunun gayet dışı çıtır, ince açılmış, içinin de böyle dolu dolu ısırınca yağ akması gerekli.
Özlem Hanım içli köfteyi soğuk sunarsa kesinlikle beğenmem. Çünkü içindeki kıyması, yağı donacak ve lezzet alamayacağız o içli köfteden.
Son elli dakika.
Şaka yapıyorsunuz. Hayır yalan, elli dakika olamaz.
Yalan söylüyorsun, olamaz.
Yalan söylüyorsunuz. Hayır.
Ben ondan anlamam ki.
Hayır hayır yalan, öyle bir şey yok ya.
Bir saat on bir dakika geçmiş. Kaç kalmış kız?
Nasıl geçer ya? Ya yapmayın ya. Kadir Bey şu fırını kökle. Ama bir şey diyeceğim, bunun arpa neyse.
Bir şey diyeceğim. Bak zaten bizim ana yemeğimiz tamam.
Tamam bir dakika, panik oldum.
Çorbamız tamam. Pilavımız yok, salatamız yok. Tatlı fırına girmedi, sofra yok.
Pilav şu. Pilav kolay, dur sen pilavı ben şimdi beş dakikada pilav yapacağım burada.
Tabii neye korktun şimdi?
İçli köfteyi daha yapmadım ya.
Tam açarsın canım, kaç kere yapmış kadınsın. Kepçeyle yapsana şu işi. Hadi bismillah. İçine mi karıştıracağım birazcık?
Bir tık karıştıracağım biraz.
Bence biraz katayım, öyle karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. Tamam mı?
Yeter yeter. Elim ya.
Hadi getir. Eline mi geldi? Anam kadının parmağı yandı.
Parmağım gitti.
Dök.
Kocam. Kesilmesin, ben şimdi panik oluyorum.
Aç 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 aç. Ay bu tatlı daha fırına girecek.
O tapta on dakika ya.
Tatlı on dakika da daha sofra yok, salata yok, pilav yok, o yok, bu yok.
Sofra hemen hazır sofra. Yetişmeyecek ya bugün.
Yetişir.
Yok yetişmeyecek.
Bak. Yetişmeye kesinlikle yetişir ama canımız çıkar. Rahat rahat yapmak varken koştura koştura yapacağız.
Ama şimdi ben hemen birine suç atmam lazım. Telefonda konuştunuz ya, ben orada blender yapamadım dikkat ettiyseniz.
E sen göre ne var? Ben konuştum telefonla. Sanki getirdik de ağzı yeleğen verdik. Orada rahat rahat yapsaydın bulaşan yok, körüşen yok.
Ama işte blenderla şey yapmak istemedim ya. Ses yapmak istemedim. Dök abi.
Canım çıksın. Bahane ararken ben.
Dök.
Bu arada hanımefendinin eşi yarışma için izin vermemiş ama Ona sormadan katılmış cesur kadın.
Evet. Çünkü biliyorum bir şey demeyecek.
Adam az önce uyandı, bizi görünce şok oldu. Bu bir kamera şakası mı diyor. Düşünsenize sabah kalkıyorsun Sedat'ı görüyorsun. Tövbe yarabbim.
<laughs> Sabah kalkıyorsun evde ses var.
Senin eşin öyle bir şey yapsa, senden habersiz programa katılsa tepkin ne olur? Çok medeni bir beyefendi gibi duruyorsun, anlayışlı.
<laughs>
<laughs> Bu çirkin gülüşün ardından ne gelecek merak ettim.
Önce bir bakarım hangi program diye. Eğer sunan Kadir Ezildi gibi biri ise sesimi çıkarmam.
Allah razı olsun.
Ya bu tuzun tadı mı yok? Bu tuz değil mi? Başka bir şey mi atıyorum ben sabah beri çorbaya ya?
Evet, güzel şey yaptı ama ben alttakini anladım zaten, merak etme.
Ya atıyorum atıyorum tuz yok. Bu tuz değil mi acaba?
Sen bana ucuz tuz alıyorsun. Onlardan sekiz kaşık atsan bir şey işe yaramıyor. Bu nasıl bir arpacık soğandır ya?
Yapım ekibi aldı.
Ha, onlar aldıysa ucuz almışlar. Ya anam haftada kaç kilo tuz alıyoruz? En pahalısını alınca zor oluyor yani. Maddi kriz var.
Unutma ki size hiçbir şey olmaz.
Aynen öyle. Öyle böyle idare ediyoruz ama senin dakikan bence kırk altılara kadar indi.
Koskoca Kadir Ezildi'nin programı yani.
Benden söylemesi.
kırk beş.
Ah kırk beş.
Rahat olun.
Aa!
Ne oldu?
Gözün kör olmasın, tatlıyla kebabı aynı yere mi koydun?
Ben onu attım iki dakika alsın ısısın orada.
Kız salçalı kokusu sinmez mi tatlıya?
Kok sinmez sinmez hiç merak etme sinmez Kadir Bey. Nanay olduk onu ay o şeyler çok büyük pişmeyecek onlar ha. Neyse pişmezse koymayız ya.
Dur şöyle attım. Ah elim yanacak. Pirinçleri ben yıkarım. Sen şu içli köfteyi açmaya başla.
Çorba oldu galiba. Bir çorbanın tadına tuzuna bakmam gerekiyor galiba benim artık.
Pilavın altını kıstım. O kaynıyor.
Tamam.
İçli köfte kaç tane vereceğim? Birer tane vereceğim.
Birer tane vereyim diyorum ya.
Tamam. Aslında bunun yanı şöyle güzel bir hafif bir yoğurtlu haydari falan olacak değil mi?
Bırak şimdi icat çıkarma.
Ee, Adana'da içli köftenin yanında şey yapıyorlar ya, marul ve salatalıklı bir tane meze gibi bir şey yapıyorlar.
iki, dört, altı. Sakın. Sonra kahvaltı tabağı diyorlar marul salatalık. Şey bir tane daha onu da koy hadi.
Ama dur aşko dur.
Bitti bitti tamam.
Ben gene bir tane daha yapayım, ne olmaz patlar matlar.
E hadi yap tamam hadi yap. Kettle'a su koydum. İçli köfte tamam.
Tamam canım.
Haşlanacak sadece. Senin tatlın fırında.
Evet.
Ana yemeğin tamam.
Evet o çıkaracağız bence onu biraz.
Pilavını koyduk, çorbanı koyduk. Senin bir salatan bir de sofra.
Salata.
Tedaviye kaç para istediler?
Valla şimdi üç tane farklı yerden fiyat aldım ben. Bir tanesi elli bin lira dedi. Bir tane ünlü bir abimiz var.
O daha da çok istemişti.
O daha da çok istedi. Yani yetmiş bin, yüz bin, otuz bin.
Oo.
Bizim hastane kaç para istedi?
Henüz daha iletişime geçemedik. Orada da bir şey vardı herhalde. O yüzden tam iletişime geçemedik orayla.
Doktorla konuştuk, bu işi yapmam dedim.
Aa.
TEDAVİNİZİ ÜSTLENİYORUZ.
Aa şaka.
Aa.
Yemin et inanmam.
Vallahi.
Gerçekten mi? Önce sana sarılacağım sonra ona sarılacağım.
Vallahi bak gördün mü, her şeyde bir hayır vardır.
Şaka yapıyorsun.
Otur şuraya Özlem.
Herkes vallahi bir dakika süreyi durdurur musunuz? Ne olur. İki dakika durdurun ne olur. Ben işte böyle bir problem olduğunu öğrendim. Hani işte şimdi doktorlar diyor ki işte hani tüp bebeğe gidersen daha iyi olur. Hani belki çünkü düşük de yaptığım için bir problem olduğundan değil ya düşük falan da yaptığım için doktora tüp bebeği yönlendiriyor, tüp bebeği yönlendiriyor. Şimdi doktor arayışına geçiyoruz falan filan. Program geldi benim de aklıma. Şimdi izliyorum Esin programı sürekli.
Bir yerde yardım vakfı gibiyiz zaten.
Vallahi maşallah Allah kabul etsin. Ee, ondan sonra ki dur dedim bir yazayım dedim. Dedi ki ne demek ya dedi. Hemen dedi konuşalım. İnsanlar şey gibi düşünmesin ya o kanal reklamını yapıyor, P R çalışması yapıyor değil.
Yok canım, hayır bizim, bizim buradaki amacımız bir şey yanıyor sanki.
Ortada bak yılbaşı best of'u muydu?
Bizim buradaki ama hayır, bizim buradaki amacımız doktor beyi ya da o videoları göstermek.
Yılbaşı best of'uydu biliyor musun?
Hani doktor bey bize çok yardımcı Oluyor bir yerde. Hayırsever beyefendi o da görürsün ve içinde işinde başarılı olduğunu bilsinler yani.
Çok teşekkür ederim ya.
Sen kalk sofrayı kur, ver onları bana.
Ben gidiyorum hadi.
Kadir onu bana ver, ben severim onu.
Tamam. Merhabalar, salatamız hazır, soframız hazır. Şu anda sadece içli köftenin suyunu koyduk, onlar haşlanacak. Tamam, yarışmacımız biraz tereddütlüydü, heyecana kapıldı. Hele ki son mutlu haberden sonra biraz eli ayağı boşaldı. Ama her şeyimiz tamam.
Evet tamamız şu an.
Senin bir tek salatanın sosu yok.
Hemen yapalım. Ee, bir şey soracağım.
Hemen acilen onu hallet.
Sosunu yapıp serviste döksem olur mu?
Tabii, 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 mümkün, mümkün. Yarışmacılarımıza her şekilde e, olanak sağlıyoruz.
Allah razı olsun.
Ama yaranıyor muyuz? Asla yaranmıyoruz. Buradan gittikten sonra arkamızdan konuşuyorlar.
Ay demeyin öyle ya. Asla konuşmuyoruz.
Efendim bu hafta tüm ödüllerimizi depremzedelere göndereceğiz. Tabii doğru kanallarla, doğru yöntemlerle.
En önemlisi doğru kanallarla, doğru yöntemlerle oraya gittiğinden, insanların faydalandığından emin olmamız gerekiyor.
Kadir biliyor musun, saçma sapan şeyler gönderenler varmış.
Ya inanır mısın, taşlı, kenarları taşlı, kırmızı topuklu ayakkabı göndermişler. Ne oldu kız? Sen de mi gönderdin yoksa?
Köfteler patladı.
Çok mu patladı bakayım?
O kadar da güzel yaptım ama niye öyle oldu?
Tamam bana bak, ağızları açılmış. Onları sen ters taklak edersin.
Ama görecekler.
Şöyle koy. Hayır şöyle koy bak görünmüyor. O açık kısımlarını tabaklara koy. Onlar zaten ellerini almıyorlar. Direkt çatallan bölüyorlar. Ayrılıyor.
Ya da zeminine bir sos yapıp onun üstüne koyun.
Tamam sen şimdi bunu biraz erit. Koy biraz daha tereyağı. Tereyağı erisin. Ve hemen ayrı kaba alalım. Bir yandan da salça çevirelim. Dip sos yapalım. Ee, sarımsaklı yap ama.
Davet sofrası.
Dantelli gecelik göndermişler. Tayt göndermişler. Göğsü açık omuzdan geçirmeli göndermişler. Yani hiçbir şey demiyorum. Ben bilmiyorum vallahi billahi nasıl bir hale geldik biz ya. Allah ıslah etsin sizi, ne diyeyim. Bu olayın neresinden tutarsan kopuyor ya. Şimdi tereyağımız. Buna sen dip sos ne yapacaksın? Salça mı koyacaksın?
Salça koyalım dedik.
Getir salçayı.
Ne yapalım? Hemen geliyorum.
Ver sen şu. Şunun altını bir yak sen.
Son dokuz dakika.
Son dokuz.
Tam süperiz.
Allah aşkına şu itirafta bulun artık.
Şimdi iki tane itirafta bulunacağım. Ben bugün bu masada görmüş olduğunuz her şeyi ilk defa yaptım. Daha önce hiç denemedim.
Çeşmenigar çorbasını ilk defa mı yaptın?
Ben çeşmeger çorbasını ilk defa yaptım.
Diğer yarışmada nasıl birinci oldun?
Diğer yarışmada da yaptığım bütün yemekleri ilk defa yapmıştım. Menüyü seçtim ve yaptım. Elim lezzetli demek ki.
Acemi şansı diye bir şey var biliyor musun?
Kadir Bey aşk olsun, üç yıllık evli bir hanımefendiyim ben. Yani aynı zamanda Sivaslıyım.
Evlilik cüzdanına göre becerikli olunmuyor.
Ama ben Sivaslıyım. Biz çok kalabalık bir ailede büyüdük.
Aa bak Sivaslı dedin tamam.
Biz çok kalabalık bir ailede büyüdük. Yani o yüzden e, sürekli yemek,
Bakalım bugün yemek masasında nasıl yorumlar yapılacak? İlk defa yapılan yemekleri yarışmacılarımız nasıl bulacak?
Hepsi birazdan Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim sofrasında. Haydi buyurun gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.